Multimedya dünyasından hepinize merhaba. Günün ilk misafiri Volvo X C altmış. Aracımızda neler yaptık? Hadi hep beraber inceleyelim. Evet, hepinize tekrardan merhaba. Aracımız iki bin on bir Volvo X C altmış. iki bin on bir iki bin on sekiz yılları arasında üretilen bir kasa zaten bu araç. Ee, aracımıza yine ithalatçısı olduğumuz mynavin marka multimedyamızın montajını tamamladık. Gördüğünüz gibi yine çerçevesi birebir araca uyumlu olarak geliyor. Soketler de araca birebir uyumlu. Herhangi bir şekilde restorasyon işlemi yapılmıyor montaj aş-, aşamasında. Ürünümüzün teknik özelliklerinden kısaca bahsetmek istersem iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı olan ürünümüzü taktık. sekiz çekirdeklidir. İşlemcisi ve RAM'i sayesinde her zaman söylediğimiz gibi herhangi bir donma, kasma gibi sorunların söz konusu değil. Apple CarPlay, Android Auto özelliği bu cihazımızda var. Kısa menüsünü ana yol olarak ekranda görebilirsiniz. Buraya bastığınız zaman bağlantısını sağlayabilirsiniz. Bluetooth özelliğimiz yine aynı şekilde bu cihazımızda da var. Bağlantıyı sağladığınız zaman telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda da müziklerinizi yine Bluetooth üzerinden dinleyebilirsiniz. Play Store hesabınızı bağladığınız zaman Android Market'ten istediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz. Yine bu cihazımızda D S P ses işlemcisi var. Oldukça kaliteli bir işlemci var içerisinde. Müzikler çok daha kaliteli bir şekilde dinlenebilir bu sayede. Çok sık kullanılan Netflix, Spotify gibi uygulamalar, YouTube, bunların hepsi yine aynı şekilde cihaz içerisinde yüklü. Telif hakkı da yemeyelim tabi. Bu şekilde YouTube dinleyebilirsiniz. Telefonunuzu kişisel erişim noktasını açtığınız zaman burada multimedyanızın internetine bağlayıp istediğiniz şeyleri buradan da izleyebilirsiniz. Geri vitesimizi de göstereyim. Q L E D bir ekran yine aynı şekilde kameramızda Q L E D yedi yüz yirmi p çözünürlüklü yüz yirmi derece oldukça kaliteli bir görüntüsü var. Tabi bu arada direksiyon tuşlarımız da aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Onu da hatta şöyle bir tane kısa bir video açayım size.
Burada dediğimiz gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde orada sorun, sıkıntı söz konusu değil. Genel olarak cihazımızın özellikleri bu şekilde. Sizlerin de sormak istediği sorular varsa aracınızla ilgili merak ettiğiniz bizlere ulaşabilirsiniz. Ankara, İstanbul, Antalya ve İzmir'de şubelerimiz mevcut. Burada bu ürünlerimizi test edip, görüp ona göre satın alıp montajını yaptırabilirsiniz. Ee, onun dışında söyleyeceklerimiz bu kadar. Başka bir tanıtım videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.